Merhaba arkadaşlar. Buyurun. Değerli arkadaşlar, bugün jandarma havacılık saflarındaki ilk gününüz. Bugün meslek hayatınızın son kolay günü. Bugün öğrenmeniz gereken en önemli şey tek cümleden ibaret. Havacılıkta kurallar kanla yazılmıştır. yüzde doksan dokuzluk bir başarı başarısızlık demektir ve bedeli kanla ödenir. Şunun farkında olun. Uçuşta kabininden, yerde bakımından sorumlu olacağınız hava araçlarının numaralı koltukları ya da başüstü bagajları yoktur. İsimlerine düzenlenmiş biletleri olmasa da biz biliriz isimlerini. Mehmetleri taşırız biz.
Şu anda yirmi sekiz komutanım uygun. Batarya testi yapıyorum. Servis tankı on. Bir ateş. Otokontrol devrede. Start devrede.
Yerden ayağımız kesildiğinde artık yolcu ya da yük değildir. Namusumuzdur taşıdığımız. Biz bir meydandan bir meydana rutin uçuşlar yapmıyoruz. Havacılıkta başkaları bizim uçtuğumuz kadar zorlu coğrafyalarda uçmuyor, hava araçlarının limitlerini bizim kadar zorlamıyorlar. Bu yüzden size öğretilecek olan her bilgiyi can kulağıyla dinleyin. Her kuralı özümseyin. Ancak o zaman inilemez denen yerlere iner, yaralı bir silah arkadaşımızı çatışmanın ortasından kurtarabiliriz. Onları ancak siz hava araçlarımızı faal ve uçuşa elverişli tuttuğunuzda kurtarabiliriz. Bu yüzden uçuş ve bakım faaliyetlerindeyken yapacağınız her iş kusursuz olmak zorunda. Biz jandarma havacılığının dünyanın en iyi havacılık birliklerinden olması için var gücümüzle çalıştık. Bizden bayrağı devralacak sizler de bizlerden daha iyi olmak için çok çalışacaksınız. Unutmayın, başarı benli bir şey değil, bizli bir şeydir. Aramıza hoş geldiniz.